Venüs!
Of, ödümü patlattın.
Sen de beni korkuttun. Nasıl girdin içeri sen?
Ya sen hastanedeyken Ayşe Hanım'dan anahtarları aldım, kendime de yaptırdım. Bir şey lazım olur gelmem gerekir diye. İyi vurmadın kafama.
Niye karanlıkta geliyorsun öyle?
Ya ne bileyim, ışıklar kapalı olunca uyuyorsun diye düşündüm. Hem sen niye korkuyorsun ki bu kadar? Benden başka kim gelebilir?
Beni öldürmek isteyen herkes.
Sen dinleneceğim deyince ben de yoklamak istedim. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Tamam Venüs, iyiyim ben.
Artık evindesin, hiçbir şey olmayacak.